Bugün çok daha uygun bir çekirdek olan ay çekirdeği içinden peynir yapacağız. Burada gördüğünüz gibi besin mayası kullanıyorum. Bu opsiyonel, bulabileceğiniz linkleri açıklama kısmına ekledim ama koymasanız da gayet güzel oluyor. Ve sarımsak tozu ekliyorum. Burada blender'ın pulse özelliğinde özellikle yapmamız ya da pulse özelliği yoksa ara ara durdurup yapmamız önemli. Çünkü diğer türlü sürekli çevirirsek böyle bir parmesan dokusu elde etmek yerine ay çekirdeği kreması elde etme ihtimalimiz var. Ve görmüş olduğunuz gibi aslında beş dakikada, belki daha bile az sürede parmesanımız hazır. Her türlü yemeğin üstüne, özellikle makarnalara, sebzelere, her şeye koyabilirsiniz. Yine ay çekirdeğini kullandığımız bir başka tarif. Burada ay çekirdeği sürmesi yapacağız. Aşağıda açıklamalar kısmında da belirttim. Limon miktarını, tuz miktarını hepsini damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Sarımsak sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. İçine başka otlar koymak isterseniz, başka baharatlar koymak isterseniz koyabilirsiniz. Bu sadece bunu bir baz tarif olarak düşünün. Siz bunu yine istediğiniz gibi modifiye edebilirsiniz. Bu şekilde pürüzsüz, e, olabildiğince bir kıvama vardıktan sonra kabımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi e, gayet güzel kıvamı var. Buzdolabında bekleyince daha da katılaşacak. Üzerine de ben dereotu tercih ettim. Elimde dereotu vardı ama siz yine istediğiniz herhangi bir otu kullanabilirsiniz burada. E, bu şekilde ay çekirdeğinden biraz daha sulandırılarak yoğurt da yapılabiliyor. E, onun da tarifinin verildiği kanalın linkini aşağıya bırakırım. Bu tarif fırında badem beyaz peyniri gibi düşünebilirsiniz. Dünyadaki adı feta diye geçiyor. Suda şişirdiğimiz, kabuklarını soyduğumuz bademleri yine diğer malzemelerle beraber bir blender'a alıyoruz. Bu peyniri gerçekten ben çok seviyorum. Yani favori e, peynirim diyebilirim.
Burada da yine suyu azar azar koyarak blender'ın performansına göre daha katı bir peynir elde etme şansını yakalamaya çalışıyoruz. Çünkü bir anda çok fazla su boşalttığımızda belki de istediğimizden daha sulu olacak. Bu şekilde bir settingimiz var. Bir kap üstüne bir e, tülbent, onun altında da bir süzgeç var. Şöyle bir lastik vardı. Bunlar dereotu ve maydanoz gibi şeylerden çıkıyor. Ekstradan almıyorum ben. Ve karışımımızı bu tülbentin içine aktarıyoruz. Böyle üçgen şeklinde yaptığımız için uçlardan bağlaması daha kolay oluyor. Bunu yapmamızın sebebi aslında bunu buzdolabına koyacağız. Burada daha fazla katılaşması ve içindeki fazla suyu e, damlatıp bize daha katı bir peynir formu vermesi. Bu şekilde geceden ya da en az yedi sekiz saat buzdolabına bırakıyoruz. Ertesi gün oldu. Formu bayağı bir katılaştı. Yağlı kağıt ya da silikon fırın örtüsü koyduğumuz tepsiye alıyoruz. Çok daha kalıp bir formda. Bunu dikkatlice tepsiye alıyoruz. Bir kaşığın arkasıyla ya da elimizle de olabilir. Birazcık kalınlığını azaltıyoruz. Bu şekilde içinin de pişmesi kolaylaşacak. Çok fazla bastırmıyoruz. Ve bu şekilde doksan derecede önceden ısıttığımız fırında yaklaşık bir buçuk saat pişecek. İki yüzünü de pişirdik. Açıklama kısmında tariflerin tamamına ve nasıl yapıldığına ulaşabilirsiniz. Şu şekilde üstü kızarmış olması ve el değince katı olması önemli. Ve şimdi de buzdolabında beklettiğimiz hali bu. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi dayanamayıp ucundan yedim ve tadı yine her zaman olduğu gibi çok güzel. Bu şekilde kolaylıkla da kesilebiliyor.
Kahvaltıda çok güzel oluyor üçü de ve aynı zamanda başka yemeklerde de kullanabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.